Cumartesi ve senenin son iki dersine yaklaşmış iken yerinde duramayan bir ben <laughs> bacaklarımla yayındayız. altı kilo ve dört kilo hazırladım. Ee, öbür altı kilom da orada. Yavaştan bir şekilde ısınarak başlamadan önce hareket edişimi tabii ki başlatıyorum. Başlaması yarım saat <laughs> derken inanılmaz hızlı bir şekilde açıldı. Bir plank pozisyonundayım. Bir buraya, bir buraya değiyorum. otuz sayı ile başlıyoruz. Popo aşağıya düşmeyecek. Kalça yukarıda. Karnı iyice içeriye doğru çekin ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve dizlerimi koyuyorum. Metinizi serebilirsiniz. Tek el yanda, nefes alırken kolu uzatıyorum, on sayı yukarı. Biraz kapalı kalsın ve dirsek doksan derecelik açıyı koruyor. Nefes al, uzat, ver nefes, bük. on sayı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve öbür taraf. Neden tek kol yapıyoruz biliyor musunuz? İki tarafı eşit çalıştırmak için. Nefes al ve bir taraf onu desteklemesin diye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve bırakıyorum ağırlığımı. dört kilo ile yaptım. Eğer ağırlığınız iki kilo ve daha azsa o ağırlıkları artık çöpe atın. <laughs> Atmıyorsanız da hareketinizin sayısını yirmi ve yirmi beş tekrarlara çıkartın lütfen. Bir bacağım hafif arkada, diğeri önde. Nefes verirken buradan öne doğru tam ağırlığı koyup düzeliyorum. Ne önemli? Burada eğer böyle bir şey yaparsanız beliniz direkt ağrıyor olacak. Sırtınızın dimdik olduğundan emin olun ve omuzunuzu aşağıya doğru sarkıtmadan yapacaksınız hareketi. on beş sayı her kalktığınızda popoyu sıkıp öne doğru itmeyi sakın unutmayın. Ver nefes ve in. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve bacak değiştiriyoruz. Nefes verip iniyorum öne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son beş, dört, üç, iki, son ve bırakıyorum. Artık bir soyunma vakti gelmiş ise zamandan <laughs> meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan diyerek <laughs> yine. Ay bugün çok iğrenç bir gün geçirdim. Of! <laughs> Ama şu an çok mutluyum. Kendim için bir şey yapıyorum. Kulaklığım düşüyordu. Düşmeden kurtardım. Hazır mıyız? Setimizi üçleyeceğiz. Şöyle kallavi ağırlığımı bir kenara alıp. Hafta sonu yaptığım harika <laughs> tatlılarımı bu sefer çok az yedim. İnanamazsınız. Ee, ne yaptım? Komşularıma gittim. Onlara dağıttım. Böyle bir sürü komşuma. Herkesi çok mutlu ettim. Ben de şu kadarcık yedim. Çok iyi oldu. <laughs> Bunu çok sevdim. Ee, omuzlara dokunma yapıyorum. otuz sayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve hemen indim dizlerimin üstüne. Tekiroviç buralardan yayında gördünüz mü bilmiyorum. on sayı kol kaldırma. Ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve öbür taraf.
Nefes al ve uzat. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve bıraktım. <laughs> Harika bir zıplayış. Taytım biraz dönmüş. <laughs> Hareket ederken onu gördüm. Sinirim bozuldu. Onu şöyle bir düzelteyim. Çizgisi kaymasın. Öne doğru eğilme ile devam ediyorum. Bir bacağım arkada hafif. Sırtınızın dikliği önemli. Hareket yaparken dediğim gibi lütfen bel ağrısı çekiyorsanız ağırlığınızı bir bırakın. Aynanın karşısına geçin ve hareketi nasıl yaptığınıza bakıp gerçekten onu düzeltmeye konsantre olun. İnerken iki dizimi de büküyorum. Ağırlık öndeki bacağımın ayak parmak ucuna doğru inecek. Ver nefes ve in. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve bacak değiştiriyorum. Ver nefes ve in. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Ağırlığımı bıraktım. Taşımıyorum. Ufak bir nefes. Tekirovic'in manitası içeriye kadar <laughs> girdi şu anda. Ne yapıyor burada bilmiyorum ama kovmam lazım. Nereye geldin sen? O kadar da Vaskuş'un aynısı ki zaman tamam tüysüzü, surat aynı. Ama içeriye doğru girmemesi gerekiyor. Onu nasıl kovarım? Hiçbir fikrim yok. Bu Tekirovic'in kısır olduğunu anlatabilmek <laughs> için bizim ekstra ne yapmamız lazım? Bilmiyorum ama kızım çok sinir oluyor. Bakalım nerede ki o?
Tek oda alt kata inmiş herhalde. Garip bir denklemimiz var. Kızımı rahat bırakmıyorlar. Çünkü çok güzel. Toplamda dokuz dakika e, on beş saniyedeyiz. E, elli dört kalori. Nabzım yüz yirmi sekiz. üç diyeceğim setime. Omuz dokunmalarla başlayacağız. Ufak bir nefes alın. Bir yudum suyunuzu için. Şu kediyi kovmam lazım. Ve camı da kapatmalıyım belki. Benim de gittiğimi görünce kaçıyor aslında. Üzülüyorum da böyle olunca ama hayat, yapacak hiçbir şey yok. Bacaklarımın arası açık. Bir bir tarafa, bir diğer tarafa başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve koyuyorum. Dizlerimi dört kilomu aldım. Şurada nefes alıp uzatıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve öbür taraf. Nefes al ve uzat. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Ufak bir nefesing ve ayağa kalkacağım. <coughs> altı kiloluk ağırlığım. Aralarda böyle durarak dinleniyorum. Siz de suyunuzu için. Ağrınıza doğru gidin falan filan. Bacak, e, el başlıyor, ayağın önüne doğru inmeye. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, dizlerinizi içe bükün. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son Ve bacak değiştiriyoruz. Nefes verip inin. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, patinaj çektim orada. Son. <laughs> Hala bırakıp düzeliyorum. <laughs> Bu şey gibi oldu. Kendi kendime gülüyorum. Belki orada görmediniz diye ama ayağımın kaydığını ben böyle fark edince yine bir kendimi tutamadım. Şöyle ağırlıklarımı tatlış koyayım. Yeni hareketimi göstereceğim. Orada nabzımın da biraz iniyor olmasını bekleyeceğim. Ağırlığı göğsümde sabit tutarken bacaklarımın arası kapalı. Bir bir yana doğru iniyorum. İyice esnetip öbür tarafa doğru gideceğim. otuz sayı. Uzun bir nefes al ve başla. bir, iki, popo dışarıya çıksın. üç, iç bacağınızı hissedin. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Piu. Ağırlığımı da bıraktıktan sonra uzun bir nefes alıyorum.
Squat'ta yirmi saniye bekleyeceğiz. Sadece minik bir nefese ihtiyacım var. Çünkü nabzım yüz elli. Haydi dururken biraz düşer. Tam kapatın ayaklarla dizlerin arasını. İyice sıkıştırın aralarını. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve dinlenin. Ufak bir nefesçilik. Nabzım orada yüz otuz bire düştü. yüz yirmiye doğru düşmesini bekleyeceğim. dört kiloluk ağırlıklarımla bir bir kol, bir diğer kol, arka kollarımızı birazcık kuvvetlendiririz bence. Nabzım yüz otuz altılara tekrar çıkmış iken dirseklerimi çekiyorum. Bir bir kolu uzatacağım geriye, bir diğerini. Toplamda yirmi sayı sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmide ufak bir nefes. Eğer ağırlıklarınızı asla tamamlamayı unutmayın. E, hatta şu anda bile otuz sayıya çıkabilirsiniz. Ben bu seti ikinci kez daha döneceğim. Bir yudum sudan sonra, az sonra. Dıdın dın dıdın. <laughs> Şenkan'la olan yayınımızı bu arada sakın kaçırmayın. Ee, bazı sorular yine her zamanki gibi aynı sorular olarak gelmişti. Ee, atlamış olabilirsiniz daha önce yaptığımız açıklamalardan ama en çok sorulan soruların e, YouTube'da zaten bir videosunu çekmiştik. E, sadece bugün o farklı soruların cevaplarını veriyor olacağız. Hala sorularınızı sormadıysanız yayında devam. Bir bir taraf, bir diğer taraf otuz sayıyla. Hazır mısınız? Dirseklerimi biraz açıyorum göğsümden. Omuzlarım da çalışsın diye. Uzun bir nefes al. Ver nefes ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Tıtın tın tıtın. Ağırlığımı bırakırım. Squat'ıma inerim. yirmi saniye bakarım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmide düzeldim. Nabzım yine yüz elliye çıkmıştı. Biraz önceki set arasında iyi dinlendiğim için nabzım tekrar aynı seviyeye çıktı. Gerektiği kadar dinlenmeseydim çok daha fazla artacaktı. Buna da gerek yok. O yüzden set aralarınıza nabzınıza bakın ve aşağıya doğru gerçekten indiğinden emin olun. Ki ikinci sete öyle başlayın. Böyle şey gibi düşünmeyin. Birçok insan öyle yapıyor. Arka arkaya yapayım, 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 kendimi öldüreyim. Öyle bir şey değil. Nabzınızın da inişlerini ve çıkışlarını kontrol etmemiz gerekiyor. Hala dinlenik nabzınızı alıp nabız aralığınızı da bilmiyorsanız bu da sizin ayıbınız. Çünkü bunun videosunu yükledim biliyorsunuz. Hemen arka koluma geçiyorum. Bir biri bir diğeri. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Haydi son on. on, dokuz, sekiz, Behlül, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son.
Ve bırakıyorum ağırlıklarımı, matimi serip yatacağım. Ee, hafif böyle bir bel egzersizlerine geçeceğim. Ee, direkt üçüncü sete devam edebilirsiniz bu arada. Ondan sonra bu egzersizlerden de devam edebilirsiniz. Kollarımı yanlara hafif yukarıya doğru uzattım. Fenucci ile beraber. Fenomen. Fenomen. Dizleri düşürüyorum, yana doğru bekliyorum. Çok lokum bu çocuk ya. Başımı da yukarıdaki koluma doğru çevirip bekliyorum. Gelin ortaya. Öbür yan. Başım da yukarıya doğru bakıyor. Orada bekliyorum. Belimden gelen tak turk seslerin <laughs> mutluluğunu size anlatamam. Finish. Fenomen. Gel oğlum gel. Gel sen gel sen sen gel. Gel. Gel gel otur üstümde ya. Dur sen burada. Gel sarıl. Oh. Ayaklarım paralel pozisyonda. Nefes verirken belimi yere doğru bastırıp bekliyorum on sayı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bırakıyorum rahat. Tek dizi tutup göğsüme doğru çekeceğim. Bunu aşağıya doğru uzatıp bekliyorum. Ee, bu hareketleri doğru yapmamış ve belinizde ağrıyor olabilir diye direkt böyle bir sete doğru bağladım. Biraz bel dinlensin. Ve bacağı tutup yana çapraza doğru çekiyorum. Başınızı da çevirin tam terse doğru. Bekleyin. Gelip ortaya uzatın bacağı. Öbür dizi tutup çekip bekleyin. Baş, aman bacağı çapraza doğru çeviriyorum. Başımı da tam ters tarafa doğru. Omzunuz yerde kalsın. Burada birazcık bekleyin. Gelin ortaya. İki dizi tutup çekin kendinize doğru. Minik minik sağa sola doğru sallanın.
Basıyorum yere ayaklarımı. Yavaşça yan dönüp kalkıyorum. Bugün hepimize geçmiş olsun. Toplamda yüz elli beş kalorideyim. yirmi dört buçukuncu dakikadayım. Ee, dediğim gibi üçüncü setinize dönebilirsiniz. Ee, üçüncü seti yaptıktan sonra yeterli olacaktır. Saat dokuzdaki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bay bay.